Oh be. Şöyle rahat rahat bir kahve içelim. Sen içmiyor musun?
Yok sağ ol, ben içtim.
Eh. Çok sıcak. Senin neyin var böyle?
Neyin varmış?
Yani keyifsiz duruyorsun da.
Ya şu bizim ihtiyar var ya, yani Fuat Bey. Canımı sıktı biraz. Ya çok üstüme geliyor.
Ha.
Galiba onu uyurken daha çok seviyordum.
Ne yaptı ki?
Çok inatçı ve her şeye karışıyor. Bir de acayip acayip konuşup sinirlerimi bozuyor. Yok Ömer ölecekmiş, o yüzden ona aşık olmam aptallıkmış falan filan.
Aşık mısın peki? Yani Ömer'e.
Yani ben galiba aşığım.
Çok üzgünüm.
Teşekkür ederim.
O senin yakının falan değildi. Her hastadan böyle etkilenemezsin.
Herkes farklıdır Zenan. Onu rahat bırak.
Ama her vakayla duygusal bir bağ oluşturuyor. Bu sağlıklı değil.
O adam bir senedir buradaydı. Defalarca bu odada yemek yedik, dinlendik, kavga ettik, ağladık.
Öpüştük, koklaştık.
Ya ben anlamadım. Ne yapacağız biz şimdi? Mevlüt falan mı okuyacağız?
Hayır Hasan. Birkaç kelimeyle Fuat Bey'i iade edeceğiz.
Ha. İade edeceğiz derken...
Anmak. İlaçlarını hep alırdı gibi.
Ha. Ee... <clears throat> Çok sessizdi. Hiç gürültü yapmazdı.
Onun üstünde alıştırma yapardım. Bu sayede damar yolu açmada hepinizden hızlıyım.
Aslında huysuz ihtiyarın biriydi ve bugünü bana zehir etti. Ama onunla konuşabiliyordum. Ben pek kimseyle konuşamam. Ama o bana dikkat ediyordu. Bir sürü şeyin farkına varıyordu. Sadece tek bir günde hayatımın parçası haline geliverdi. Ve sonra da aniden gitti.